Herkese merhabalar. Bugün Clash Royale'de yepyeni bir bölümdeyiz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte videonun başlığından anlayacağınız kadarıyla neden kanalımda Clash Royale videoları gelmiyor diye. Şimdi öncelikle videomu ilk kez izliyorsanız kanalımın içeriğine bir göz atmanızı isterim. Çünkü kanalımda Clash of Clans ve Clash of Clans Private Server videoları var arkadaşlar. Bunları kanalımda bulabilirsiniz. Clash Royale yok. Yani yok denecek kadar az diyebilirim. Şimdi bunların nedenlerini ben anlatacağım. En sonunda ise sizden fikir ve görüşlerinizi alacağım. O yüzden video sonuna kadar izlemeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Zaten çok uzun bir video olmayacak. Bu benim ana hesabım ama ben bu hesaba pek giriş yapmıyorum. Hatta hiç giriş yapmıyorum diyebilirim arkadaşlar. Benim giriş yaptığım son 2 haftadır sıklıkla giriş yaptım. Full efsanevi kartlı olan bir hesap. Orada kendimi geliştirmeye çalışıyorum arkadaşlar yavaş yavaş. Büyücüm de kalmamış bağışlayayım diye. Orada geliştirmeye yavaş yavaş başlıyorum. Çünkü Clash Royale videoları da ben de çekmek istiyorum artık. Kendimi bu konuda geliştirmek istiyorum. Gördüğünüz gibi destem bu. Saçma bir deste olabilir. Ben de biliyorum. Şöyle efsanevi kartım olmadan 2000 küsurat bir kupaya kadar çıktım arkadaşlar. Tabi bu hiçbir şey. Benim levelimde olanların çoğu en az bir bilemedin iki tane efsanevi kartı var arkadaşlar. Şu an TV Royale'de efsane saldırılar var arkadaşlar. Oradan saldırılar izleteyim ben size. O sürede de ben neden Clash Royale videoları gelmiyor hakkında biraz sohbet edeceğiz. Şurada bir tane vardı, az önce izledim de süperdi. Adam bayağı bir güzel girmişti. Kıskandım valla. Adamın şey destesi var arkadaşlar. Bildiğiniz iskelet ordusu desteği var. Diğerinde balon, dal kavuk, büyücü. Ve bu destelerin bildiğim kadarıyla isimleri varmış. Buna isimlerini tabi bilmiyorum. Oyunda aktif olmadığımdan dolayı. İlk nedenim bu. Aktif değilim arkadaşlar oyunda. Aktif olmadığım için de oyunda gerçekten çok eksiğim var. Bu eksiklikleri tabi oynaya oynaya, oyuna zaman ayıra ayıra kapatacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Adam golemi bastı. Vallahi şu an fena girecek diye tahmin ediyorum. Şu an elinde dal kavuk, mega dal kavuk, iskelet ordusu falan var. Mezarlık da var. Vallahi adam fena girecek. Şimdi oyunda pek aktif olmadığımdan dolayı arkadaşlar çok iyi savaşlar yapamıyorum. Çok iyi savaşamadığımdan dolayı da savaş videoları olsun, ondan sonra değişik içerikli bir videolar olsun, pek yapmıyorum arkadaşlar. Adamdaki var ya, şuraya bir cellat atsam var ya, doğrar orayı yemin ederim. Vallahi fena girdi adam. Çok fena girdi hem de. İşte bu yüzden pek savaşamadığımdan dolayı ben de video çekmek istemiyorum. Bir nevi hevesim kırılıyor arkadaşlar. Diyorum şunu çekeyim. Bakıyorum aa çekmişler. Başka kanalda çekmiş. Diyorum aa hepsi çekti, ben niye çekeyim artık, hani gerek kalmadığını düşünüyorum. Ve bir sürü kanal hep aynı içeriği çektiğinden dolayı arkadaşlar ben çekmek istemiyorum. O yüzden ben de Private Server modlarına yöneldim. Zaten bilenler bilir arkadaşlar kanalımda. Adam bakayım bir kıvılcımın vurmasını bekliyorum. Vursa var ya fena olur. Vurmadı ya. Çok geç ateş ediyor bu kıvılcımlar. Keşke şu kıvılcımların ateş etme süresini bir kısaltsalar. Yani son oynadığım zamanlardan anladığım kadarıyla bunu anlıyorum. Kıvılcım çok yavaş ateş ediyor. Ayrıca başka neden bulamadım.
Nedenler çoğu bunlar arkadaşlar. Hani çok iyi savaşamadığımdan dolayı stratejileri, taktikleri bilmiyorum. Görüş önerilerinden bir tanesi arkadaşlar. Önereceğiniz bir deste ordusu varsa ben o deste ordusuna iyice hakim olana kadar ben onda biraz kendimi geliştireyim. Geliştirdikten sonra o arkadaşımızın yardımıyla video çekeceğim arkadaşlar. Ve o videoda da savaşacağız. Dostane bir savaş yapacağız. Güzel olacağını düşünüyorum. Artık kendimi geliştirmek istiyorum bu konu hakkında. Fikir ve görüşleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Çünkü bu oyunda geliştireyim artık kendimi. Hep Clash of Clans olacak değil. Şu an adamın saldırısına bayağı bir yöneldim de. Adam çok iyi gidiyor ya. Adam gerçekten efsane saldırıyor. Acaba bu adamın destesinden mi yapsam? Goleme mi yüklensem ben de? Aldı ya, adam aldı. Bence o iskelet ordusuyla aldı. Lan adamın kulesinde 84 canı kalmış. Hadi be. Gerçekten üzüldüm. Cidden başınıza böyle gerçek olaylar oluyor mu? Ben cidden sinirden telefonu kırarım yani herhalde. Yapanlar da çoğu vardır. Şöyle bir iki saldırı daha isteyeyim. Aa, burada bir Türk varmış. Türk klanından olan bir arkadaşımız. King diye bir arkadaş. Şunun bir saldırısını izleyelim arkadaşlar. Eğer elinizde deste ve gerçekten çok iyi deste, iyi iş yapabilecek desteleriniz varsa arkadaşlar, bunları bana özelden Facebook sayfası üzerinden bana yazabilirsiniz. Gerçekten sevinirim yardımcı olursanız bana. Şu an adam biniciyi yolladı. Bakayım, kulenin zaten 1500 canını bıraktı. Bayağı bir canını aldı. Yaklaşık bir 1000 küsurat canını aldı. Devi yolladı bakayım. Devden o iskelet şeyini de yolladı. Bayağı bir bu iskelet, pardon, mezarlık. Mezarlık büyüsü sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam. Bilmiyorsam da kusuruma bakmayın arkadaşlar. Gerçekten oyunda pek aktif olmadığım için birçok kartın ismini hatırlamıyorum arkadaşlar. Adamda cellat var. Ben bu cellatı kullandım arkadaşlar. Gerçekten süper bir kart. Hani mükemmel bir kart diyebilirim bu cellat. Çok iyi hasar veriyor ve çift hasar veriyor arkadaşlar. Şu an bakayım, adam kıvılcım yolladı. Kıvılcım, pardon kıvılcım diyorum. Ateş ruhlarını yolladı. Valkyrie binici, bakayım bayağı bir hasar vereceğini düşünüyorum. O adam iyi defans yapıyor ya. Gerçekten adam hakkını vermek lazım. Bu arada arkadaşlar yavaş yavaş öğrendikten sonra sizlerle birlikte, abonelerimle birlikte dostane savaşlar da yapabilirim. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bu oyunu bir öğreneyim. Bu oyunu bir öğreneyim öncelikle. Tabi hep Clash of Clans olacak değil kanalımda. Clash Royale gelsin istiyorum. Sanırsam şu an tahmin ettiğim kadarıyla adam atacak önden devi. Ondan sonra cellat şurada bekliyor. Cellatı da atabilir. Şu an iksirinin dolmasını bekliyor. Cellatı da attıktan sonra sanırsam mezarlık büyüsünü yollayabilir arkadaşlar. Ben böyle tahmin ediyorum. Bakayım yapacak mı? Tamam bekle biraz gitsin dev sonra at. Adam alacak kuleyi zaten.
Tamam. Acaba dediğim şeyi yapacak mı? Mezarlığı atsa o adam cehennemden defans yapıyor bildiğiniz. Aldı ya, o iskeletler de oraya aldı valla. Bakayım başka. Ben olsam şu cehennemin şeyini bitmesini beklerdim arkadaşlar. Süresinin bitmesini beklerdim. Gerçi adamda şu an hala bir cehennem daha duruyor. Bakayım şu an. Of, adam çok fena giriyor ya. Keşke ben de böyle savaşabilsem. Keşke benim olsa. Derler ya, böyle bir replik vardı. Adam tekrar mezarlık büyüsünü attı. Oo. Son anda çarpmayı yaptı arkadaşlar. Son anda çarpmayı yaptı. Hadi be. Ha, ciddi olamazsın. 18 can ne demek? Gerçekten çok üzüldüm. Cidden ben sinir krizi geçirip fırlatırdım telefonu arkadaşlar ya da tablet artık. Allah'tan bilgisayardan oynamıyorum Clash Royale'i. Yoksa bilgisayarı parçalardım herhalde. Neyse arkadaşlar, bu kadar şey yeter. Savaş izledik, yeterli bence. Desteleriniz varsa önereceğiniz desteler Facebook sayfası üzerinden atabilirsiniz. Ben o desteler hakkında kendimi geliştireyim. Videoya da like atarsanız sevinirim. Kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.